Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir tane video içerisindeyiz. Bugün sizlerle Powertec tıraş makinemiz var. Pilli, şarjlı pilli. Bunu size tanıtacağım. Şimdi videomuza geçelim. Bir adet şöyle kutumuzu açalım. Açalım bir dakika. Açalım kutumuzu. Kutumuzu açalım. Şimdi şöyle açalım kutumuzu. Aha. Kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzumuz Powertec. Powertec kullanma kılavuzumuz. Bakın. Sonra burada belgeleri. Bir tane daha belge. Aynı belgeden bir tane daha. Hepsinde iki tane çıkıyor. Arkadaşlar. Sonra gelelim tıraş makinesi. Oha. Şimdi gelelim tıraş makinemize. Tıraş makinemiz de böyle bir tane orijinal tıraş makinesi. Arkasında pil yeri bulunmakta böyle. Şarjlı pil. Ve bu pilin şarjı bitince oturağa takılır. Ve oturağa da şarja takınca pilimiz şarj oluyor. Şimdi kapatan bu pilin şarjı var. İnşallah şarjı vardır. Makinem var. Şöyle açınca 2 milimli birinci açtığınız anda bir bakın. Bakın şimdi. Bir. Bakın. Orta milim, en son milim. İkinci. Sonra burada aha burada mı dönüyor? Buradaki bıçaklar arkadaşlar, bu kesme bıçakları buradaki siyah kameradan anlaşılıyordur. Buradaki milimlerden indiriliyor, yukarı kaldırılıyor. Böyle. Şu an en kısık seviye son seviye. Yani bütün saçı keser. Kel yapar bu son seviyede. Bunda orta kesim yapar. Yani az keser. Çok kesmez. Ama en son bölümde kel yapar. Kel yapar bu. Altın buralarda. Görüyorsunuz. Altından yapılmış. Bakın. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Altın tıraş makinesinin altında bulunan tıraş makinesinin bu küçücük arkadaşlar fırçası, iç fırçası böyle fırçalarsınız diye. İçine kalın da olunca böyle fırçalıyoruz, açıyoruz burayı, fırçalıyoruz. Sonra ikinci aşama.
Şurada size dediğim oturak yani pil yatağı, şarj eden pil yatağı, pil. 2 adet pil var. Bunun şarjı biterse buraya koyuyorsun ya da bu tıraş makinesindeki şu anki gibi şarjı biterse bunu çıkartıyorsun, tıraş makinesine takıyorsunuz ve tıraş makinesinde önceden çıkarttığınız pili buraya takıyorsunuz ve buradan da şarja takıyorsunuz. Burada ışık yanıyor, yani pili şarj ediyor. Sonra daha sonra bir saat sonra ışık yeşil olduğunda çıkartıyorsunuz. Bir saatte şarj ediyor yani. Bayağı az bir saat. Mesela ben bunu denedim. Şarj oldu komple. Sonra ikinci aşama. Bir adet kafa tarak yani. Bir adet tarak. 12 numara tarak. 3 numara tarak. 6 numara tarak. 8 tane tarak var. Bunda numara yok. He. Bir dakika bekle. Çekim yapıyorum. Arkadaşlar annem çağırıyor. 9 numaradaki 9 numara birkaç iki tane daha tara var. 9 numara tara. Bir adet şarjı. Şöyle bir adet şarjı var. Arkadaşlar. Sonra makineye altını da size göstereyim. Altı boş zaten. Bir tek 8 tane tarağı var. 2 tane de burada 8 etti. 8 tane tarağı var. Şimdi bu tarakları takalım. Birinciyi takalım. Oo. Şuna bak, tarz oldu. Sonra böyle arkasında böyle ittiriyorsunuz, çıkıyor. Çok hafif ittiriyorsunuz ama biraz sert olmanız gerek. Çünkü yoksa çok hafif ittirirseniz kırılabilir. Yani takarken de açılmamasını ihmal etmeyin. İhmal edin. Maruz kaldırmayın yani. Arkadaşlar böyle bu da çıkıyor. Şu altın kesim de çıkıyor. Oo. Parmağım kesiyor. Arkadaşlar bakın. Bakınız burada Powertec yazıyor. Bakın Powertec. Altındaki kodunu henüz öğrenmedim. Yani ters yazıyor.
Size göre ters yazıyor arkadaşlar. Çünkü kamera ters herhalde. Buradaki kamera, dur bakalım. Tamam. Oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuzda da sizlerle beraber hoşça kalın. Çekimi burada sonlandırıyorum.